Evet, 1000 abone pastasına başlıyoruz. Neden böyle oldu bunu anlamadım.
Evet.
<laughs> Sen görün yeter.
İnşallah, İnşallah cici olmayız.
Cici ne kızım?
Ya anne böyle oyun oynarken cici oldum diyorsun. Yani öldüğünde cici oldum falan anlamında.
Ha. Tövbe estağfurullah, Z kuşağı.
Bu Z kuşağı şeyi.
Evet, hadi o zaman bismillah diyelim mi şöyle bizim kuşak <laughs> başlayalım. Şimdi pasta banlarımızı çıkardık. 1000 abone pastası yapmak için hazırlıklara başlıyoruz. Genel olarak her şeyimiz hazır kullanıyoruz.
Evet.
Yapacak bir şey yok yani.
Ben kız yapacağım.
<laughs> Tamam.
Bunda.
Şimdi şöyle döküyoruz. Biraz ıslatmak maksatlı.
Çok dökme. Çok dökme.
Tamam. Ancak kupkuru da olmasın diye yapıyorum onu.
Ama içeceğim ben o.
Tamam. Şimdi sonra
Krem şanti dökmüyor muyuz sonra?
tabii krem şantisini de dökeceğiz. Hemen bekletiyoruz.
Bunu yapıyor muyuz?
Evet, tabii yapacağız. Şimdi ölçülü koyacağız tabii ki de. Şöyle biz muz kullandık. Yani muzu çok seviyoruz.
Mouse.
Muz. Muz da deniyor senin.
Tamam, ben mouse diyeceğim.
200 mililitre süt kullanacağımız için hazırda şöyle. Şöyle biraz daha koyayım çünkü kaldırır. Haydi bakalım biz. Şimdi bunu çırpacağız. Çırptıktan sonra da pasta bana yerleştireceğiz.
Pasta
Evet, çırptık geldik mosumuzu. Bu arada biraz sütünü fazla koyduğum için mosa krem şanti de eklemek zorunda kaldık ama gayet başarılı görünüyor. Şimdi içine koymaya başlıyoruz. Selin de şeker hamurlarını açmaya başladı. 1000 abone için şeker hamurlu da bir 1000 yazacak. Evet, ikinci katı da şöyle suladıktan sonra, daha doğrusu güzelce ıslattıktan sonra çeviriyoruz ve diğer katın muzunu, krem şantisini koyuyoruz. Aa, araya muz da koyalım Selin. Muz koyacağız.
Tamam.
Bir katına koysak yeter.
Evet.
Yoksa kesilmesi zor oluyor.
Bir de ben çok muz sevmiyorum pastada.
Yok, çilek olsa daha güzel olurdu ama bozulmuş çileklerimiz.
Aa.
Vardı da. Evet, şimdi muzlarımızı da koyalım arasına. Güzelce Selin de açmaya başladı şeker hamurlarını. Güzel bir şey olacak umarım ki.
Evet. Dünyanın en güzel şeyi olacak.
Evet, 1000 pasta abonesi. <clears throat> Pardon, 1000 abone pastası.
1000 pasta bu.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz izlediğiniz için, abone olduğunuz için. Umarım ki 10.000, 100.000'leri de kutlarız.
Yani 10.000 olunca plaket geliyor galiba.
<clears throat> Öyle mi? Oo, bilmiyordum.
O zaman action'la bir şey kutlarız bakalım.
Evet.
Evet, biz devam. Evet, Selin devam ediyor. Ben de şunu ıslatıp bu pasta bana da güzelce ıslatıyorum ki böyle ıslak ıslak güzel olsun. Çok da ıslak olmasın dedi Selin.
Hı hı.
Şöyle. Kakaolu sütle ıslatıyorum. Bence tadı çok güzel. Bugün hazıra hazırız yani. Şimdi dışını sıvıyorum Selin. Tamam mı?
Hı hı.
Yapmak istiyorsan yapabilirsin.
Yok.
Tamam. Güzel olacağına inanıyoruz. Çok koyu bir şey olmadı Selin. Güzel görünüyor.
Hı hı.
Aslında Doktor Aydın yapmıştı ya böyle hani kabın içine çikolata falan bir şeyler de.
Hı hı.
Onu bir yapalım bir gün, deneyelim seninle ha.
Hı hı. Ama biz fail oluruz bence.
Fail mi oluruz diyorsun? Fail ne canım?
O da başarısız demek.
<laughs> X kuşağı mı bu da? Ya evet evet evet.
Başarısız demek.
Başarısız oluruz demiyorsunuz, fail oluruz mu diyorsunuz artık böyle.
Hı hı.
Vay vay vay.
Mesela bir şey kötü olunca fail oldu. Bir.
Tamam, biz de öğrenelim bu jargonu ya. Öğreniyoruz sayenizde canım zaten. Değil mi? Aman aman pek güzel oluyor. He. Değil mi? Pek güzel oluyor. Yani sınırlı, kısıtlı imkanlarla tabii bunlar. Yine de çok şükür olsun, değil mi?
Hı hı.
Şöyle spatula gibi en azından şöyle yapabiliyoruz.
Hı hı.
Seliş, baksana şöyle yapalım mı bunu? Bak böyle bir şekilli şukullu oldu sanki. Bakın göstereyim.
Bence değişik oldu. Bence güzel olmadı.
Vallahi dalga dalga. Ha, öyle mi?
Bence güzel olmadı.
Peki.
Yani çok dağınık görünüyor.
Tamam. Tamam. Şöyle. Sıvayalım.
Yani üstü dağınık görünüyor, bir de biraz altı öyle.
Hı.
Ben onun üstüne kız yapacağım.
Şöyle. Kız yapacağım.
Şuradan şöyle şöyle. Şu şekilde. Birinci sıfırımızı çıkardım. İkinci sıfırımızı da çıkaracağım şimdi.
Hı. Evet, güzel. <clears throat> Bence iyi Selin. Bir bakalım.
Güzel.
Yani elimizdeki imkanlar bu kadar. Evet, şimdi devam ediyoruz. Evet, şöyle binimiz yapıldı Selin Hanım tarafından. Şimdi de kızımızı yapacak. Koyacağız üstüne. Evet, Selin Kuş burada çalışmalarına devam ediyor. Böyle bir yüz yapıyor. Vücudunu yapıyor. Koyacağız üstüne. Evet, Selin Kuşum yaptı ve şahane. Yani ilk defa yapıyor böyle bir şey ve çok başarılı buldum ben. Maşallah, ben de eskiden pastalar yapıyordum ama şimdi yapmıyorum uzun zamandır. Çok güzel buldum yani.
Ben bence pasta yapmayı senden çektim.
Bravo. <laughs> Olabilir Seliş.
Biz Bakü'de yaşarken çok güzel şeyler yapıyorduk. Burada da yaptık bir iki bir şey.
Ama ben o sırada doğmamıştım.
Evet tabii sen yoktun anneciğim. Evet şimdi. Yine yaparız. Sen valla bu kadar yetenekli olunca Selin kuşum.
Evet. Ben 12-11 yaşına gelince yine yaparız.
Yaparız. Neler yaparız inşallah.
Çünkü o zaman ortaokulda olur muyum? Olmam.
Aynen.
Ha, olurum, olurum.
Hadi bakalım. Buyurun.
Merhaba, merhaba.
Selin kuşum görünmüyor ya. Niye böyle oldu?
Ben şöyle biraz...
<laughs> Tamam. Evet. Selin kuş. Şöyle görecek şekilde oturtalım. Bismillah. Hı.
Şöyle kafasından tak diye geçirip olmuyor mu?
Tamam. Ya, kürdan çıktı zaten. Hiç gerek yokmuş buna. Sadece bir destek amaçlı şunu istersen koyalım. Tamam. Çok güzel oldu.
Tamam. Şöyle yapalım.
Mikos ve Gratos. Evet.
Tamam.
Mikos ve Gratos.
Ay çok güzel. Bu kız benim bence.
Evet.
Benim kısa saçlı olduğum zamanlar vardı ya.
İbi'ye yaptı. Aynen.
Ona benzedi.
İbi'yi seviyor Selin. Onu da benzetti.
Evet.
Şimdi binimizi koyuyoruz.
İbi ve benim karışımım.
Böyle mi koyuyorum Selin? Bak sen kızma sonra bana.
Evet böyle.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım darısı 10 bine, 100 bine, 1 milyona, 10 milyona dermişim. Zoru da olsun belli olmaz.
Yani biraz ünlü oluruz belki.
Evet.
O zaman olabiliriz.
Evet, güzel olur. Evet.
Bili bili.
Şöyle. Bakınız. Daha göstereceğiz zaten.
Bence çok güzel oldu.
Hı.
Çok profesyonel değiliz.
Allah, biraz daha profesyonelleşirsek daha iyi olacak Selişka.
Ama sen zaten bayağı profesyoneldin.
Aa, yok be kızım. Ha, pastacılıkta evet.
Eskiden.
Onda iyiydim. Şimdi YouTube videosu çekmekte. Olsun, samimiyet önemli değil mi?
Hı hı.
Allah Allah. Şimdi bir de Selin, sen ne istedin? Yıldız yapmak istedin.
Aha.
Çiçek yapmak istedin. Onları da yapalım. Ve böyle bir küçük küçük şeyler yapmak istedim. Bizim kalıplarımız vardı ufak tefek. Onlardan yapsın, gösterelim gene. Ve pastamız hazır. Böyle kendimizce bir şey yaptık. Selin'in emeği çok burada. Tabii ki pastada ama bizim 1000 abone olmamız da bizim emeğimiz olduğu kadar sizlerin de emeği ve sevgisi var.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. İnşallah daha da çok çok kalabalıklaşırız. Beraber güzel videolar çekeriz, eğleniriz, izleriz. Biz de çok abone oluyoruz, izliyoruz.
Evet.
Hoşumuza gidiyor, yapıyoruz.
Evet.
Aha, <laughs> ya Rabbim.
Kızımız düştü.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kızımız düştü.
Tamam, düzeltiyoruz. Şunu hemen düzeltiyoruz. Evet ve sağa sola bakmaya başladı Selin Kuş bak. <laughs> Görüşmek üzere yeni videolarda. Bay bay de aşkım.
Bay bay.